Bugün hafta sonu.
Ne?
Müzik aç dans edeceğim.
Ya bana ne oyun oyunu ben?
Ya dans edeceğim, müzik aç.
Ya kırdı kolumu.
Ah, baba. Dans edeceğim.
Tıkkım. Açtı.
Gözlüğümü ver abi.
Ya üf al be.
Abi gözlüğümü ver.
Al.
Sağ ol. <laughs>
Ya sen ne biçim dans ediyorsun? Öyle dans edilmez. Ne biçim giyinmişsin hem? Eteğin altına pantolon mu giyinirmiş?
Bir kere okuldaki kızlar böyle giyiniyor. Sen kendine bak.
Bir kere sen yanlış dans ediyorsun. Hip hop böyle olmaz. Bak böyle olur. Ben göstereceğim sana şimdi.
Nasıl olurmuş?
Bak böyle yapacağım. Bak şimdi göstereceğim. <laughs> Böyle işte. Böyle yapıyorlar. Gördün mü?
İşte bile işte bile böyle yapılmıyor.
Ha, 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 ha.
Bir dakika bir dakika.
Ne, ne oldu?
Evet evet gelebilir.
Babam birisiyle konuşuyor.
Kiminle konuşuyor? Kimle konuşuyor?
Ya bir dur.
Evdeyiz biz, evdeyiz. İyi olur çocuklarla. Cicisu ile Okutay da çok mutlu olurlar.
Ne olmuş, ne olmuş, kimmiş, neymiş, ne söylüyor, ne söylüyor?
Ya dur dur bir dakika. Duyamıyorum.
Ya, ya,
Gelsin Asu Ela, bekliyoruz.
ne olmuş, kimin gel, ne olmuş ya? Ne olmuş ya? Duymadım ben.
Biliyor musun kim geliyor?
Kim Kardashian geliyor?
Mm-mm.
Cardi B geliyor.
Mm-mm.
Şey, Nicki Minaj geliyor.
Asu Ela.
Oo!
Ya ben onu hiç sevmiyorum.
Aslında bu. Benim hemen süslenmem lazım. Güzel, yakışıklı olmam lazım.
Asu Ela'yı hiç sevmiyorum.
Aslında yakışıklı olmalıyım. Ya ne yapıyor? Ya yapma ya. Ya senin baba.
Bana ne bana ne ben takacağım benim şapkam.
Ya Asu Ela yakışıklı olmam lazım.
<laughs>
Ben onun aşığım bir kere. O senin görümcen olacak.
Hmm, o seni sevmiyor ki, onun başka sevgilisi var. Ben okulda gördüm.
Yalancı!
Hayır bir kere doğru söylüyorum, tamam mı?
Yalancı git, git yalancı.
Ya baba!
Hı.
Kızım dur kızım dur dur. Ne oluyor Cicisu?
Aa, Okutay beni itti.
Yalan söylüyor baba, kendisi yaptı.
Okutay.
Hı, kendimi nasıl iteceğim ya?
Hı,
Hı.
Bir saniye.
yalan.
Hı.
Sizin bu haliniz ne böyle?
Ya git.
Ya baba.
Cicisu, Okutay.
Ya ona bir şey söyle baba.
Ya baba asıl ona bir şey söyle.
İkinize de bir şey söylemeyeceğim.
Kızım bu halin ne senin?
Ne? Ha? Ne olmuş? Ne varmış?
Pantolonun üstüne neden etek giydin Cicisu?
Baba benim pantolonumu giydi bu. Baba biz bunu dağdan aldık değil mi?
Ya sen sussana, bu bir kere sana tam gelmiyor. Sen çünkü şişkosun, sana bu dar oluyor dar.
Çocuklar.
Bir kere e, o okuldaki kızlar böyle giyiniyor. He, onlar pantolon giymiyor olabilir. Ben pantolonsuz mu giyseydim baba?
Ha? Ne dedi baba? Sen dur ben döverim onu abisi. Sen ki ne zaman ne demek pantolonsuz etek giymeyeceksin?
Hey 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 hop hop hop. Sen şöyle geç bakayım. Sen şöyle geç.
Senin saçını
Hey.
Bırak dedim.
A, a, a.
seni var ya seni, seni yapamazsın böyle şeyler. Ben senin abinim.
Çocuklar.
Ah baba.
Sana ne ya?
Şşt. Bana bakın. Birazdan misafirimiz var. Hey.
Ya!
Okutay. Cicisu. Birazdan misafirimiz var.
Asu Ela gelecekti mi?
Siz beni mi dinliyorsunuz?
Bu dinledi baba.
Hayır, hayır. O dedi, o dedi, babam dedi, biriyle konuşuyor.
Bu dinledi.
Git bak bakayım dedi.
He, he, böyle yaptı.
Kimle konuşuyor dedi, bak dedi.
Kulağını açtı. Kaba kulak oldu baba.
Öyle.
Sizden bir şey saklanmaz zaten. Tamam, gelecek şimdi.
Hı.
Ben aç. Ben aç.
Hayır, hayır.
Ben, ben, ben açmam.
Babam açar, sen açmayacaksın.
Ben, ben aç. Ben aç.
Babam açar.
Baba.
Baba gelmesin, evde yokuz de.
Baba.
Baba evde yokuz de, gelmesin.
Baba.
Cicisu öyle şey olur mu kızım? Misafir bu.
Ya ama ama o kadar onun yanında bana hep kötü davranıyor.
Okutay git, git aç kapıyı Okutay.
Ya baba.
Kızım tamam.
Hoş geldin Asu Ela. Gir içeri.
Merhaba Okutay.
Oo Asu Ela kızım gel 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 otur.
Merhaba Oktay amcacığım.
Merhaba ya, görüşmeyeli büyümüşsün sen.
Evet, siz de.
Yani kızım yaşlanıyoruz artık. Okutay sen ne yapıyorsun orada kızın tepesinde?
Duruyorum baba.
Hoş geldin.
Bir şey mi dedin?
Hı hı. Ne yapıyorsun? Hey. Duymuyor. Şşş. Senden nefret ediyorum nani nani. <laughs> Ne bir şey yok.
Pardon.
Ne be?
Söyle gitsin.
Gitmesin, çok güzel oturuyor. Baksana.
Ne var, ben de böyle otururum.
Sen bir kere böyle oturmuyorsun. Sen böyle bildiğin çömüyorsun. Oturmuyorsun sen.
Hı hı, ben de otururum böyle, ne var?
Hmm.
Şuna baksana.
Çok güzel ya. Çok güzel olma, ben evleneceğim.
Neyse çocuklar, benim işim var. Güzel güzel oturun burada, tamam mı? Misafirinize iyi misafirlik, misafirperverlik yapın. Hadi.
Hmm.
Sen git baba.
Hadi.
Görüşürüz.
Hadi kızım gel.
Sen merak etme baba.
Muah.
Görüşürüz. Baba, baba öpme ya. Ay, utanıyorum. Ya baba.
Öpesim gelmedi zaten seni ya.
Asu Ela. Bebeklerimle oynayalım mı?
Tatlım, sen git ve kendin oyna. Ben şu anda arkadaşımla mesajlaşıyorum.
Evet, bebeklerle bebekler oynar. O bir bebek değil koca kız.
Ne tatlı bir çocuksun sen öyle.
Biliyor musun? Okutay var ya, gece uyurken geziyor. Geçen gün tuvaletin yolunu bulamadı.
Ya yalan yok öyle bir şey. Yalan söyleme. O sendin ya. Sendin ya, yalan söylüyor. Yalan.
Yalan değil ki, yalan değil ki. Yapıyorsun işte, yapıyorsun. Ya atmasana.
Baby Shark döver seni
Ay,
Ya.
Baby Shark.
ay nereye düştüm ya? Oh!
Baby Shark döver seni.
Yapmayın. Gidiyorum ben. Gidiyorum.
Git güle güle, güle güle, tamam gidebilirsin.
Gitme, gitme, gitme Aslı'yla, tamam, tamam çok uslu duracağım. Evet, çok uslu.
Sen de merak etme canım. Büyüyünce geçer.
Ben büyüdüm ki zaten. Kocaman oldum.
Kaç yaşındasın sen?
Sekiz, sekiz yaşında, sekiz yaşında. Sen ondan çok küçüksün ki nanik nanik.
Ya sussana be! Sen sus!
Tamam, tamam. Neyse ben müzik dinlemeye devam ediyorum.
Muhabbet etseydik mesela.
Efendim?
Ne tarz müzik dinle? Ben hip hop dinliyorum. Nicki Minaj dinliyorum biliyor musun sen? Ben Kim Kardashian, Cardi B dinliyorum ben. Hip hop dinliyorum ben.
Eh, yani benim zevkime pek uygun değil ama yani dinlenir.
Sen neler dinliyorsun? Ben de onları dinlerim.
Ben, ben daha çok böyle klasik müzik tercih ediyorum. Yani Okutay'cığım, tabii bunlar güzel müzikler ama pek yaşına uygun değil galiba senin. Yani sen daha böyle işte Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Ya ben bebek miyim onları dinleyeceğim? Onları Cicisu dinliyor. Onun müzikleri.
Evet dinliyorum, çok güzel. Asu Ela biliyor musun, ben o şarkıyı ezbere biliyorum.
Hı hı, biliyorum. Ee, sen ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Git oraya ve oyuncakların o şarkıyı söyle.
Evet, sen git, biz şimdi Asu Ela ile beraber biraz büyükler konuşacağız.
Hı hı, sen misin büyük, sen misin büyük? Sen bir kere küçüksün be, sen benden bile küçüksün bir kere, tamam mı? Senin boyun küçücük, benim boyum senden daha uzun bir kere, tamam mı? Asıl küçük sensin bir kere, tamam mı? Sen bana küçük diyemezsin. Seni anneme söyleyeceğim, babama da söyleyeceğim. Asu Ela seni babama da söyleyeceğim, amcama da söyleyeceğim. Herkese söyleyeceğim, şikayet edeceğim.
Senin unicorn'u atla döverim, görürsün günü. Al.
Asu Ela! Bana oyuncak attı.
Bir şey yapsana be!
Aa, evet evet ben onu biliyorum.
Ha?
O çok güzel biliyor musun? Çok güzel o, ben onu biliyorum. Aa, onu da biliyorum ben.
Bunlar beni duymuyor.
O da çok güzel Asu Ela.
Siz görürsünüz gününüzü.
Aa, bu da çok güzel ya. Bak bu çok güzel biliyor musun? Bu daha da güzel. Bu, bu şey, Asu Ela.
Ay çekil üstümden Okutay.
Sana gününü gösteririm. Okutay karanlıktan korkuyordu.
Bak o oyun çok güzel.
Elektrikler gitti herhalde.
Aa, Asu Ela.
Efendim tatlım? Ne oldu, yoksa sen karanlıktan mı korkuyorsun?
Korkmuyorum, korkmuyorum ama öcüler çıkıyor karanlıktan.
Öcüler mi? Ee, tamam gel korkma. Korkma. Ben buradayım.
Asu Ela beni korursun değil mi?
Hı, korurum.
Öcüleri sen böyle gizli gücünle böyle tıkşın yaparsın değil mi?
Yaparım. Dışın yaparım.
Hadi bunu tıkşın yap Asu Ela. Karanlık canavarlarım var.
Tatlım ne oldu?
Aa, canı hayalet.
Tatlım öcüler gerçek değil.
Nasıl değil hayalet?
Korktunuz mu? Korktunuz mu? <laughs> Seni nasıl korkuttum ama nasıl korkuttum ama. Nanik nanik. <laughs>
Bakalım çocuklar ne yapıyor? Ah! Asu Ela kızım ne oldu?
Sana bol bol sabır diliyorum.
Hmm, ne oluyor? Okutay! Cicisu!
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün yine Asu Ela ile beraber bir challenge yapacağız.
Peki ya ne yapacağız?
Ben de bilmiyorum. Oo, yine bunlar. Bu slime gibi olan.
Yine ellerimiz kirlenecek.
Daha önce bununla bir tane yapmıştık.
Yaptık.
Gene ne arıyoruz acaba? Ne buluyoruz? Bunun içine saklamamışlar henüz bir şey.
Hayır ben, ama bence saklarlar.
Arkadaşlar.
Evet.
Şimdi biz bu slime'ların içine küçük oyuncaklar saklayacağız. Bu küçük oyuncakları ilk kim bulursa buradaki görev kağıtlarından birini çekecek ve arkadaşına yaptıracak. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Peki. Bu slime biraz sulu. Bunun içinde gözükecek ama nesneler.
<laughs> Tabii ki de gözükmeyecek. Üzerini kapatacağız.
Hmm, akıllıca.
Hmm, güzel.
Şimdi gözler kapansın, arkalar dönülsün. Oyuncakları saklayacağız.
Kızlar, hazırsanız dönebilirsiniz.
Hmm. Ben sayıyorum. Üç, iki, bir, başla. <laughs> Buldum. <laughs>
Aynı anda bulduk ki ama ne olacak şimdi?
Çok güzel bak.
Ee, aynı anda bulduk ikimiz de. Ne olacak şimdi?
Madem ikiniz aynı anda buldunuz, o zaman görevinizi ben söyleyeceğim.
İkimiz de mi yapacağız yani o çıkan görevi?
<laughs> Göreviniz bıyık ve sakal çiz.
Ya iyi ya, o kadar kötü bir şey değil bence.
İyi, normal çizelim.
<laughs> Alışkınız yani.
Sen bana, ben sana çizeceğim.
Hayır, ben sana bıyık çizeyim, sen bana sakal çiz.
Olur mu öyle?
Tamam, peki.
<laughs> Tamam. Önce ben sana sakal çizeceğim. Sakal nasıl çizilir ya?
Ben hmm, ay konuşamadım. Bu ne?
Dur bir dakika. Nasıl çizeceğim? Tam böyle mi?
Böyle yap işte.
Nasıl?
Böyle.
O bıyık, sen bana bıyık yapacaksın.
Ben, he sen sakal mı yapıyorsun?
Ben sakal yapıyorum.
Karıştırmışım ikisini.
Nasıl yapılır? Şöyle.
<laughs> Böyle uzat böyle. Şimdi ben sana bıyık çizeyim.
Bıyık. Şöyle bir şey çiziyor. Nasıl?
Bir dakika.
Tamam mı?
Bakın daha bitmedi ki. Bu asıl önemli kısım şurası.
Kız bu nasıl bıyık?
<laughs>
Bu ne yaptı? <laughs> Tamam ya. Ya ayna yok mu? <coughs> Evet.
Kapanmıyor ki. Baksana.
Şimdi bir daha ikincisini bulacağız.
Ayşe.
Sıra diğer oyuncakları bulmakta.
Üç.
Bu sefer sen say.
Üç, iki, bir.
Buldum.
Ya.
Bakın. Allah gidiyordu elimde.
Tamam hadi görevi bul. Yapalım, görevi neymiş?
Bu ne? Böyle. Şimdi ellerimi sileyim de. Görevi ben çekiyorum. Hmm, acaba hangisini seçsem? Bu kötü gibime geldi. Bunu seçeyim.
Horoz ol Ayşe.
Horoz ol mu? Horoz taklidi mi yapacağım yani ben?
Evet ama böyle yani canlı böyle hani hareketler falan. Direkt.
Horoz nasıl hareket yapar? Tavuk mu abi bu tavuk?
Bu sefer daha daha <laughs> ama sen çok biraz hareketli.
Ü, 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 ü. Sen yap, sen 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 sen. Ü, ü,
Oraya kameraya bak, kameraya. <laughs> Kameraya bakıp böyle daha canlı, daha horoz horoz.
ü. Tamam yaptım, yeter ya.
Az oldu da neyse tamam kabul edeyim bari.
Yeter. <coughs> Tamam. Evet. Evet. Üçüncü kart için dalıyoruz. Bir, iki, üç. Buldum buldum.
Buldum.
Ben buldum. Bu sefer ben buldum. Al hadi. Ben buldum.
<laughs> Ama ben elde ama ben aldım ama söylemeyi unuttum.
Aha da bu. Buldum.
Neyse.
Ama ben buldum. Kart çekiyorum. <laughs> Asu Ela.
Efendim.
Diz çök ve kedi gibi davran. Miau.
Tamam bir dakika. Meow, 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 meow.
Bravo Asu Ela. Evet. Dördüncü kart. Dördüncü görev için.
Son, iki, üç, başla. Bu gitti elimden.
Nerede kız? Bir dakika, buldum.
Yok ki. Ne?
Ben buldum.
Hayır ya.
Ben buldum.
Öf ya. Bakayım biraz daha bakayım da bulurum belki.
Evet, seçiyorum. Aa.
Şimdi köpek oldu. <laughs>
<laughs>
Ne? Ya. Ne?
Bayılmış numara. Bunu ben yapmaz yapsaydım. Bayılmış numarası yap.
Şimdi mi?
Evet.
Ellerimi üstte böyle <laughs> diye.
Hayır, benim üstüme değil. Kanka ya şöyle düş yani. Nasıl bayılıyorsun? Tamam.
Oldu mu?
Oldu da çok savurma ellerini kollarını. Tamam. Beşinci görev için. Üç, iki, bir. Buldum. Aa!
Burada işte ya. Gitti ya.
Küçük ki. Aslında bütün görevleri sen yapacaksın anlaşılan.
Ya bu ne ya?
Evet, kağıt alalım. Görev kağıdımız. Şu beyaz, beyazı çekeyim ya. Ne yazıyor bakayım. Uy. Kollarını kullanmadan balon patlat.
Nasıl? Ha, üstüne mi oturayım?
<laughs> Nasıl patlatırsan.
<laughs>
İster kafanla patlat, ister karnınla patlat, ister oturarak patlat.
Tamam.
Kollarını kullanmadan.
Böyle yapamam değil mi?
At balon.
Balonu atalım.
At balon.
Balonu atalım.
Evet.
Böyle şunu çeksek olur mu?
Neyle nasıl patlatacaksın?
Kafamla.
Kafanla mı?
Bir.
Dur dur.
Dişimle patlat. Boğazıma. Son, iki, üç. <laughs> Tamam olacak olacak. Ama, ama sen bunu tut tamam mı?
Tamam. Bir dakika.
Son, iki, üç.
Dur dur dur. Dur şuradan tutacağım. Bir dakika.
Son, iki, üç.
Kafana dikkat et.
<laughs> Tamam son. Biraz döndür bunu gelecek şimdi.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir, iki, üç.
Kafanı uzaktan vurma. Kaçar.
Aa elimi kullandım.
<laughs> Tamam olsun. Şöyle bir şey yapıyoruz şu an.
Son görev için başla! Buldum. Bak bu sefer bulurum ben.
Ne çabuk buldun. Bunda yok zaten galiba.
Görev alayım. Ay, balon, balon, <gasps> balon parça.
Ben ne yapacağım acaba?
Alayım. Hı. Karanlıkta fenerli arkadaşını korkut.
<laughs> Tamam, nasıl yap?
Nasıl yap? Beni mi korkutacaksın?
Yani burada sen olduğuna göre benim arkadaşım şu an. Tamam.
Kara, karanlıkta.
İşte fener burada. Kimi korkutacağım biliyor musun?
Kimi?
Nicole'ü korkutacağım. Hadi başlayalım gel. Şimdi ben Nicole'ü korkutacağım. Şşş. Nicole!
Efendim Ayşe.
Bir bakar mısın?
Tabii. Ne taraftasın? Ayşe? Ayşe.
Ne? <laughs> Korktun mu?
Ay ne yap? Evet.
<laughs> Amacı, amacımız zaten seni korkutmaktı.
Ay ödüm koptu. Ne yaptınız siz öyle?
Challenge yapıyoruz da.
Challenge. Çok komik değil miydi? Görevler bitti. Peki kim kazandı?
Bence ben kazandım çünkü ben hızlı buldum.
Bence de.
Hep sen yaptın görevleri, sen yaptın.
Ama hep değil, hep değil.
Ben kazandım bence.
Azıcık, azıcık daha hızlı buldum.
Arkadaşlar, son bir challenge daha var. Bu un dolu kaselerden saklanmış olan şeyi en kısa sürede kim bulursa, hı, el kullanmak yok.
Elimizle. Ele. Neyle alacağız?
Yüzümüzle, ağzımızla bulacağız. En kısa sürede bulan challenge'ı kazanır.
Güzel.
Ben bunu kafamı sokma.
Ben sokarım.
Sayıyorum. üç, iki, bir.
İyi misin? Evde denemiyoruz. <laughs> Evde denemeyin.
Tekrar yapıyoruz. Hazır mısınız?
Gözüme un kaçtı.
üç, iki, bir.
Meslek olmaz mı? <laughs> Ben giremiyorum.
Asu Ela kazan.
İyiyim mi? Bak sana, bu senin sen de yerdin belki. Ya bunun içinde un olmuş ya. Peçete.
<coughs> Tamam, ben kaybettim.
Gözüme girdi ya.
İstemiyorum. Git git tabi elini yüzünü yıka sen. Uyanık seni. <laughs> Bu challenge çok kazanmış olabilir ama bakalım bir sonraki challenge'da kim kazanacak? Görüşürüz arkadaşlar.